Bu yıl Dyo Boya Fabrikaları'nın 70. yılı. Dyo Boya Fabrikaları Türkiye'de boya sektörünün aslında kurucusu, ilklerin şirketi ve Dewilux markamız da bizim şirketimizin çok değerli bir markası. Özellikle sanayi tarafında ve sanayinin içinde de mobilyada özel uzmanlığı olan boyalarımızın lanse ettiğimiz, kullandığımız markamız Dewilux. Biz markayı 3 ana bacağa oturtuyoruz aslında. Birincisi profesyonel yaklaşımı, profesyonelliği. Diğeri yüksek teknolojili ürün üretiyor olması. Bir taraftan da yüksek kalite standartları olması. Bunu sağlarken de şirket olarak Türkiye'de çok önemli bir yeri olan Ar-Ge merkezimiz var bünyemizde ve bu Ar-Ge merkezinin çalışmaları sonucunda aslında bu kadar iddialı bir şey ortaya koyabiliyoruz. Tabii burada müşterilerimizle buluşurken Intermob'da Dewilux markamızla bu ortaya koyduğumuz ürünleri de iyi anlatabilmek, iyi sunabilmek için ki çok güvendiğimiz ürünlerimiz, Dewilux markalı ürünlerimiz çok sade, akışkanlığı yüksek ve bu güvendiğimiz ürünleri hiç gölgede bırakmayacak, çok öne çıkaracak, çok sade bir stand yaklaşımıyla burada yer almak istedik.
Dewilux için hazırladığımız bu tasarımda aslında ön plana çıkarmak istediğimiz husus, Dewilux'un ana DNA'sını oluşturan profesyonel, yüksek teknoloji ve inovatif yönünü işleyen, yalınlığıyla birlikte aynı zamanda teknolojik duruşunu sergileyen bir ortam yaratmakta. Ürünleri de ön plana çıkaracak şekilde yalın bir standta, beyaz bir fon üzerinde tasarımımızı kurguladık. Aynı zamanda bir Ar-Ge merkezini de stilize eden teknik enstrümanlar görsel olarak kullandık diyebilirim. Çok renkli ürünlere sahip Dewilux, çok geniş bir yelpazede. Aynı zamanda tabii yüzey koruyucular da çok çok önemli. Renklerin de gücünü iyi gösterebilmek için yalın sade bir fona ihtiyacımız vardı. O yüzden beyaz bir fonu tercih ettik ama zaman zaman renklerin birbirleriyle geçişlerini de kurgulayan ufak görsel oyunlar da tasarladık ve kullandık. Ama en önemlisi bence markanın profesyonel, yüksek teknoloji konusundaki uzmanlığı, ustalığı ve birikimini tasarımla yansıtabilmekte.
Dewilux esasında bir çözüm markası ve 3 ana bacağımızdan biri profesyonelliğimiz. Profesyonelliğimizin altında yatan şey de şu, aslında mobilya sektörü için çok iyi bir partneriz. Dolayısıyla fuardaki iletişim mottomuz, iletişim yaklaşımımız da Dewilux'le iyi iş çıkar. Bir mobilyada, boyalı bir mobilyada bitiş işlemi çok önemlidir. Biz bitişte son katta yer alan bir markayız. Son katta yer alan ürünler üretiyoruz ve bizle çalışan üreticiler Dewilux'le sonuçta çok iyi iş çıkarıyorlar.